What's going on arkadaşlar, ben İlbey Aykac, Catchy Catch, Long Island, New York'tan herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla beraberiz yine. Yeni abonelerimiz hoş gelmişler. Eski abonelerimize çok çok teşekkürler. Herkese kucak dolusu hoş geldiniz diyorum. Ve yeni bir videoya başlıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmenizi bekliyorum. Bekliyorum da bekliyorum. Epey bir şeyler bekliyorum. Hadi neyse, sağlık olsun. Hep beraber başlayalım videoya. Şu tavuk durgun duruyor niyeyse. Arkadaşlar bakın yine zinciri çıkartmış. Bunu ben açtım da bak öbür zinciri çıkartmış yine. Max nasıl çıkarttıysa. Bak. Buraya zinciri koymuş. Kilit nerede acaba? Kilit de kesin buradadır. İçeride. No. Ha, burada. Bak. Arkadaşlar hindiler kocaman oldular. Şuna baksana. Vallahi kocaman oldular.
Bu da zaten popo korkusundan dışarı çıkamıyor. Bu benim tavukların kırması. Çıkardığım şunlar biraz dolaşsınlar. İşe gitmeden. Bunlara biraz ot yesinler işe gitmeden, ondan sonra kapatacağım. Abi sineğe bak, ne kadar çok sinek var ya. Abi mübarek yağmur da öyle yağıyor, öyle yağıyor, öyle böyle değil ya. Şu sineğe bak. Şuradaki sineklere bak abi. Sinek mi, sivrisinek mi? Şuraya bak. Acayip bir sinek var ha. Bu tavuk benim kırma tavuğum. Kendi tavuklarımdan çıkan tavuk şu. Şu da benim tavuklarımdan çıkan tavuk. Horoz da öyle zaten. Ondan sonra bunları ta ilk başta aldıydım. Şu grey. Sonra ufağı. Zilliye. İsmi Zilli onun. O değil. Başka? Benim eski tavuk şu. O benim eski tavuklardan. Onu satın aldıydım. 40 dolara. Bunlar da şu benim kırık. Bunlar da sonradan alınan tavuklar. Şey, civcivler büyüdüler. Elmayı gördüler orada. Geriye kalan elmayı yiyorlar. Eskiden elma yemeyen tavuklar şimdi elmaya göresidiler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sıçma. Tövbe tövbe ya. Ölüyorlar dışarı çıkmaya. Ondan sonra da dışarı çıkmıyorlar. Nasıl it bunlar ya? Her gün gördüğünüz gibi bunun pisliğini temizliyor. Alışamadı gitti bir dışarıya sıçmaya it ya. Hayret bir şey ha.
Bir o huyu kötü itin ya. Öbürü abi ne yapıyor, ne ediyor? Tutuyor şeyini, tuvaletini. Bekliyor. Tabi arada sırada da yapıyor da. Arada sırada. Bu akşama kadar. Tutuyor tutuyor içeride işiyor. Dışarıya bırakıyorum, dışarıya yapmıyor. Tutuyor tutuyor içeride sıçıyor. Tövbe tövbe. Asabını bozuyor ya. Şöyle bakıyorum arkadaşlar şey var mı diye. Ayaklarında tak tak ses geliyor. Gördüğünüz gibi ayaklarında pislikler birikmiş. Onlar arada sırada böyle çoğunu temizliyor. Yoksa çok kötü oluyor ya. Şey yaptım mı? Aa, derisine kaynaşmış bunun. Tırnaklarına nasıl yapıyorlar hayret bir şey yani. O kadar da banyo yaptırıyor hayvanlara. Daha doğrusu kendileri yapıyor da banyoyu. Evet. Bakayım yumurta var mı altında? Yok. Senin ayağında temiz. Yumurta var mı? Bir hafta bunları içeri sokmadım. Dışarıda takılıyordular. Sonra dışarıda yumurtlamışlar birkaç tane. Şimdi geri içeriye aldım. Bakayım yumurta var mı? Hadi şimdi biraz daha. Bugün telefonla çekiyorum arkadaşlar. Kolayla eklemesi kolay olsun diye. Bakalım yumurta var mı? Kaç tane yumurta alacak bugün? Hadi bakalım şansınıza. Şöyle bir sepet aldım kendim. İki tane buradan. Kaynanasından iki tane bilezik. Abi bak bak bak. Başka gidecek yer yok abi. Buraya giriyorlar. Ne varsa. Gidecek. Yok başka girecek yer. Burada kapıyı az açıyorsun abi. Aynı fare gibi bunlar da ya. Hemen açtığım bir yerden dalı veriyorlar. Buraların toplanması lazım. Bak bir tanesi yatıyor burada. Bakalım altında kaç tane yumurta var. Ay maşallah maşallah.
3 tane burada var arkadaşlar. 5. Bakalım var mı daha altında? Yok. Buraya genellikle çok yumurtluyorlar. Arkadaşlar 2 tane de burada var. 5, 6, 7. 7 tane. Daha doğrusu bu işe gittiğim için diyorum ya. Bak, bir tane burada var. 8. Bir tane mavi burada var. Mavi mi bu la? Mavi yeşilimsi. 9. Bunun altında ne var bakalım. Senin altında bir şey yok. Bir tane de burada var. 10. Bu kurk. Bu kurk abi. Bunu çıkartalım buradan. Hadi bakalım çık sen. Çık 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 çık. Bir tane de burada var. Bakalım bunun altında ne var? Oo, senin altında iki tane var. Senden mi korksun? Abi adamlar kış günü kurk oluyor bunlar ya. Ben anlamadım gitti ya. Çık. Çık dışarıya. Kış günü kurk oluyorlar abi. Anlamadım gitti ya. Nasıl oluyorsa. Bunlar akşamleyin yine yumurtlarlar da. Şimdilik bu kadar. Kaç yaptı? 3, 6, 9, 10, 11, 12 tane. Akşama kadar da 4-5 tane daha yumurtluyorlar. 17, 18, 19'a kadar çıktık yani. 17, 20'ye kadar çıktık abi. 20, 20'ye kadar oldu. Aldık yani. Güzel, süper. Bugün 12 tane. Akşama kadar zaten daha erken. Akşama kadar dediğim gibi kalktım. Bunları işlerini halledip ondan sonra da gidip işe gideceğim. Akşama kadar 5-6 tane daha yumurtlarlar. 8 tane daha yumurtlarlarsa süper. 20 yapar. Öyle yani. Bunların altını temizlemem lazım bir daha. Kış geliyor. Ekim'deyiz. Altlarını temizlemem lazım. Yeni talaş koymam lazım. Kuşların öbür tarafını temizlemem lazım. Kışa hazırlık. Havalar soğudu. Sabahleyin çok soğuk oluyor. Akşamleyin çok soğuk oluyor. Daha kaloriferleri açmadık Allah'a şükür de. Bakalım geliyor, yakındır. Ondan sonra Burayı, bahçeyi son bir defa. Son bir defa arkayı biçerim herhalde. Ön tarafı da iki defa mı ne biçerim artık. Belki de son bir defa. Ekim'in ortalısındayız zaten. Hemen hemen. Öyle. Al. Bak ne arıyorsa al. Ne arıyorsun? İn aşağı. İn. Abi işiniz gücünüz mazaraltlık ya. Allah Allah. Abi bu tavuk bu sene 3 defa kurk oldu, iyi mi? Doğru düzgün de yattığı da yok zaten. Oluyor. Doğru düzgün yatmıyor. O grey nerede? Grey yattı. Bak. Neyse sanki bana. Kış vakti kurk oluyorlar abi. Ben anlamadım gitti bunları ya. Vallahi anlamadım gitti ben bunları ya. Ha bu da kurk olmuş. İki tane. Abi Trump'a maşallah demeyi unutmayalım. Maşallah var göbelin. İçlerinde en yaşlı tavuğum şu. Ha bu. Çok güzel bir tavuk aslında da. Abi vallahi yamyam gibiler ha. Böyle bir şey olmaz ya. Yam yam gibi tavuklar abi ya. Yiyorlar yiyorlar ha, hala şey. Yem al. Al. Abi çekilin ayak altından la. Oraya koyun buraya geliyorlar. Buraya koyun oraya geliyorlar. Bak abi yam yam gibiler ha. Açlar hep. Arkadaşlar bitirdik işleri güçleri. Tavukların yemlerini verdim. Yumurtalar topladım. Köpeklerin mamalarını verdim. Gezdiler, dolaştılar. Şimdi de doğru işe. Saat gördüğünüz gibi 11.36. Ne kadar 12.30 olur. Bankaya uğramam lazım. Oradan sonra da iş. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı, beğenmenizi bekliyorum. Eğer abone olmadıysanız abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese buradan hoşça kalın diyorum.